Bu iktidar üreticiden yana değil, bu iktidar emekçiden yana değil, bu iktidar alın terinden yana değil, bu iktidar sermayeden yana, bu iktidar fabrikatörden yana, bu iktidar kapitalistlerden yana. Biz burada bugün bir basın açıklamasıyla vatandaşımızın, üreticilerimizin sesini dile getiriyoruz. Ve diyoruz ki çay taban fiyatı uygulansın. Eğer çayda taban fiyatı uygulamasına geçilirse bütün sorunlar kendiliğinden çözülmüş olur. Kontenjan sorunu kalmaz, kota sorunu kalmaz. Yıllarca bağırıyoruz. Bu konuyla ilgili kanun teklifi verildi milletvekillerimiz tarafından, iktidar ve ortakları tarafından reddedildi. Artık bıçak kemiğe dayandı. Artık yeter. Üretici geçinmek istiyor. Üretici geçim istiyor ve diyor ki ya geçim olacak ya seçim olacak. Başka yolu yok.
Çayda kota sorunu var. Yıllardan beri söyleniyor. Her sene kaldırılacağız deniyor, kalkmıyor. Kontenjan sorunu var. Aynı şekilde kalkmıyor. Çayda açıklanan yaş çay fiyatlarının çay üreticilerinin geçimini sağlamadığı her sene dile getiriyoruz. Ama her sene aynı sorunla karşılaşıyoruz. Bunlar A K P hükümetinin bilinçli politikalarının bir sorunudur. Bugün çay üreticilerin yaşamış olduğu sorunların temel nedeni A K P iktidarıdır, saraydır. Geçen sene özel sektör ÇAYKUR'un açıklamış olduğu fiyattan çay aldığı zaman hepimiz gördük ki ne kota sorunu oldu ne kontenjan sorunu oldu. Çayda taban fiyat uygulamasını getirdiğiniz zaman ne kota sorunu oluyor ne kontenjan sorunu oluyor. Sorunların büyük bir çoğunluğu çözülüyor. Peki çayda taban fiyat var mı? Arkadaşlar bunu hepimizin bilmesi gerekiyor. Çayda taban fiyat uygulaması yok. Açıklanan ÇAYKUR'un yaş çay alım fiyatıdır. Bunu bir kere hepimizin kabul edip talebimizin bu noktada yükseltmemiz gerekiyor. Bunu düzeltmediğimiz zaman, yani çayda taban fiyatı uygulamasına geçmediğimiz zaman sorunlarımız giderek artar, artmaya da devam edecektir. Bugün çayınızı kaça satıyorsunuz? Yani fiyat on, on bir, on iki T L arasında değişiyor. on liraya kadar düşmüş olduğu söyleniyor. Peki açıklanan yaş çay alım fiyatı ne? on yedi lira. Yani yüzde otuz beşe kırka yakın durup dururken çayda bir fiyat düşümü gerçekleşmiş. Bugün burada basın açıklamasına katılmayan ama kenarda izleyen arkadaşlarımıza duysun. Eğer çayda taban fiyat uygulamasına geçmediğiniz sürece bu sıkıntıları her sene yaşayacaksınız. Her sene yaşayacağız. Bu sorunları çözmenin yolu bir an önce çay üreticisini, ÇAYKUR'u koruyacak, çay kanunu çıkartacak, çayda taban fiyat uygulamasını getirecek olan çay kanununu bir an önce çıkartmaktır. Ama bu sıkıntıların temel nedeni A K P iktidarıdır, saraydır. Çay üreticilerin çekmiş olduğu bu sıkıntıları çözülmesine Destek vermeyen, bu konuların çözülmesinin için çalışma yapmayan Sayın Cumhurbaşkanı da çay üreticilerin çekmiş olduğu bu sorunlardan dolayı da sorumludur. Bu sorumluların ve yapmayan olanların bundan sonra kamuoyunda sürekli deşifre edeceğiz. Eskiden çay üreticileri çay sezonuna düğün yapacağız derlerdi. Şimdi hanginiz düğün çay sezonuna düğün yapabileceğiz diyorsunuz? Hanginiz çay parasına güvenerek malzeme alabiliyorsunuz? Artık hiçbir şey yapamıyorsunuz. Demek ki çay üreticilerin yeniden ekonomik yönden, sosyal yönden gelişmelerini sağlayacak düzenlemeler yapılana kadar mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Ama en büyük mücadelemiz de A K P'yi iktidardan göndermek olacaktır. A K P ya vatandaşların sorunlarını, ya çay üreticilerin sorunlarını, ya emeklilerin sorunlarını giderecek, seçim yapacak, halkın karşısına çıkacak, yeniden teyit alacak ve inanıyorum ki çay üreticileri bu sefer A K P iktidarına gerekli olan dersi vereceklerdir. Hükümet istifa, hükümet istifa, çayda sömürüye son.
Bu iktidar üreticiyi değil, sermayeyi destekliyor. Üretmeyelim istiyor. Ben bunu anlamakta zorluk çekiyorum. Neden üretmememizi istiyor? Hayvancılığı bitirdi, tarımı bitirdi, ithal ediyor. Et ithal ediyoruz, çay ithal ediliyor. Birçok çay üreticisi bunu bilmiyor. Niye biz daha çok üretmeyelim? Niye yeni fabrikalar yapılmasın? Bu güzel çayımızı biz ihraç edelim. Üreticiyi destekleyelim. Neden ithalatı destekliyoruz? Niye üreticiyi desteklemiyoruz? Bu sorunun cevabını iktidar, Tarım Bakanı ve yetkililerin vermesi lazım bize. Bu havada biz çay biçiyoruz. Halim yerine götürüyoruz, çayımız alınmıyor, kontenjan uygulanıyor. Neden? Neden? Bu kadar işsiz insan var. Fabrika yapılamaz mı? Çaykur arsa aldı, fabrika yapacak. Niye yapılmadı? Neden yapılmadı? Niye özeli teşvik ediyoruz biz de Çaykur'u bu hale getirdik? Neden? Amaç ne? Yani bu sorunun cevabını üretici bekliyor. Biz bekliyoruz, istiyoruz. Neden? Neden üretmemiz engelleniyor? Emekliyim, muhtacım. Üreticiyim, muhtacım. Peki, peki ben ne zaman vatanımda özgürce ve mutlu, huzurlu yaşayacağım? Türk olmak, bu ülkede yaşamak suç mu?
Bir gün Çaykur bütün alım yerlerini Kapattık. Üç gündür ki çay serilmiş benim köyümde. Üç gündür ki yatıyor ambarda çay. Şu şekilde yemişim. Ben işçiyim, işçi. Çoluk çocuğumun, torunumun rızkını çıkarmak için onu da elimden almaya kalkıyorlar. Ben kime bu çenemi yoracağım? Başımızda kim var? Güzel yaradanım bizi bu hale getireni felç etsin, öldürmesin, güldürmesin. Benim hemşerim yok.
Hemşeri cepteki para.
Benim hemşerim yok.
Ha?
Ah, aha.
Cepteki para.
Cebimdeki bu para, bunu et alamıyorum, çoluk çocuğuma yediremiyorum.